Merhaba arkadaşlar, Kadir Eren'in kaza videosu ortaya çıktıktan sonra, birçok izleyicimiz Melisa tekrardan diziye dahil olacak mı diye merak ediyor. Biliyorsunuz ki geçen sezon Melisa akli dengesini kaybettiği için Akif Atakul, Melisa'yı yurt dışına gönderdi. Melisa şu anda yurt dışında tedavi gördüğü için dizinin gündeminden tamamen çıkmış durumda. Fakat Kadir'in kaza videosu ortaya çıktıktan sonra Melisa'ya ne olduğu ortaya çıkacak. Melisa karakterini canlandıran Damla Su İkizoğlu bu sezonda diziye dahil olmayacak. Eğer Melisa diziye dahil olsaydı bu video ortaya çıkmadan önce dahil olurdu. Zaten Melisa karakterini canlandıran Damla Su İkizoğlu da diziye geri dönmeyeceğini açıklamıştı. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Melisa hakkında yakalama emri çıkabilir. Fakat Melisa'nın akli dengesi yerinde olmadığı için Melisa bir ceza almayacak. Süsen de Melisa gibi ceza almadan bu olaydan kurtulacak. Çünkü Süsen yan koltukta olduğu için ve Kadir'e yardım ettiği için suçsuz bulunacak. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.